Son haftalar, son aylardır ülkenin gündeminde olan, her kesimin çokça sıkça konuştuğu, hatta mecliste bir komisyon dahi kurulmasına sebep olan konu terörsüz Türkiye'dir. Hocam iyi bir şey değil mi? Elbette güzel bir şey. Bir can yanmasın, bir canın gözyaşı akmasın. Zira nesil emniyeti, mal emniyeti, can emniyeti esastır. Önemlidir, güzeldir, olması gerekir. Yani dağdaki terör bitsin, teröristler ıslah edilsin ya da topluma kazandırılsın mücadelesi. Fakat dağdaki terörden ve de teröristten daha tehlikeli, daha büyüğü var. Bu kimsenin gündeminde yok. Öyle bir terör ki, öyle bir teröristler ki bunlar cumaya da geliyor. Bunlar hacca da gidiyor. Bunlar umreye de gidiyor. Hocam ne diyorsun? Bir şey söylüyorum. Kulağınızla değil, gönlünüzle dinleyin. Bu terör, bu teröristler gıda terörü. Gıda teröristleri. Dağdaki teröristin kurşunu belki bir cana mal oluyor. Belki üç cana, belki beş cana. Ama gıda teröristleri daha doğmamış çocuğa musallat oluyor. Yüce Rabbimiz ya eyyühennas, ey insanlar, ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler değil, ya eyyühennas, ey insanlar, kulu mimme fil ardı helalen tayyibe, şu arzda, şu yeryüzünde temiz ve helalinden yiyin. Unutmayın, helalinden ve temiz yemek insanlığın ortak değeridir. Kafir olsun, Müslüman olsun fark etmez. Dikkat edin, külü mimme fil ardı, şu arzda, şu yeryüzünde sizin için döşek olan şu arzda ne var ise bunların helalen dayyibe, temiz olanlarından yiyin diyor Allah Celle Celaluhu. Ey insanlar! Ve la tettebi'u huduvatiş şeytan. Bu güzelliği bozacak, bozmanıza sebep olacak o şeytanın adımlarını, izlerini takip etmeyin. Zira şeytanın en büyük açık kapısı lokmadır, haramdır. Bir lokma haram eğer bir mideye inerse o midenin sahibinin 40 gün duası da ibadeti de kabul olunmaz. Şimdi söyleyin, dağdaki terörist mi daha tehlikeli, şehirdeki terörist mi daha tehlikeli?
Öyle bir teröristler insanlığı kuşattı ki eskiden nanı aziz derdik ekmeğimize, suyumuza abı leziz derdik. Ama ekmeğimizle oynadılar, suyumuzla oynadılar. Kimdir bu oynayanlar? Fırına gidiyorsun, fırın. Ekmeğin pişirildiği fırın. Tezgaha koymuş, altına da yazmış. Ne diyor? Tam buğday diyor. Tam buğdaylı ekmek. Peki yanındaki ne ekmeği? Madem bu tam buğday ekmeği ise yanındaki ne ekmeği? Bu nasıl bir zihniyet? Biz ekmeğin buğdaydan yapıldığını bilirdik. Sonra bir şey icat ettiler. Üç beyazdan uzak duracakmışsınız. Bunlardan bir tanesi de ekmek. Ya ekmekten niye uzak durayım? Ekmek benim temel gıdamdı. Peki niçin uzak durmamızı istiyorlar? Çünkü içinde zehir var da ondan. Peki bu zehiri kim koydu? Teröristler koydu. Sonra bakanlık ne diyor? Gıda yüzsüzlerinin, gıdada taklit ve tağşiş yapanların listesi güncellendi diyor. Cümleye bakın. Yani bugüne kadar 100 tane vardıysa 10 tane 20 tane daha eklendi. 150 oldu, 200 oldu. Peki ne yapıyorsun bakanlık? Cezayı kestik diyor. Ya siz de suç ortağısınız. Benim şu vücudumu zehirleyen, benim neslimi zehirleyen, benim hem bedenime hem ruhuma etki eden bu gıdanın teröristini yapanlara sen sadece kazancının binde bilmem 0.5 bile ceza kesmiyorsun. Ne diyorlar? Efendi döner döner. Dönermiş. Nasıl dönüyorsa, niye dönüyorsa, neden döndürüyorlarsa dönerden beter o dönerci fırıldakmış. O iş sahibi fırıldakmış. Dönerin içinde etten başka her şey varmış. Peki ne yaptınız? Ceza kestik diyor. Sonra devam. Ya sen de suç ortağısın ey idareciler. Allah'tan korkun. Nasıl ki dağdaki terörist kurşun sıktığında hak ettiği cezaya çarptırılıyorsa, benim ekmeğimle oynayanı da hak ettiği cezayı vereceksin. Bir, o iş yeri kapatılacak. Mal varlığı devlete devredilecek. Yetmedi. Onun yapmış olduğu gıdadaki taklit veya tağşiş neyse o oranda da onu hapse tıkacaksın.
Cezayı kestik. İkinci bir cezada adam ismini değiştiriyor, yeni fırıldakla devam ediyor. Bu nasıl bir memleket? Nasıl bunlar oluyor? Olur kardeşim olur. Bir memleketteki eğer güvendiğiniz insanlar, iş başındaki insanlar sahte diploma ile iş başındaysalar Allah sonumuzu hayretsin. Düşünebiliyor musun? Artık diploma parayla. Peki diplomayı parayla alan doktordan sen ne beklerdin? Mühendisten ne beklerdin? Mimarından ne beklerdin? Elbette ki yaptığı bina yıkılacak. Elbette ki denetlediği gıda zehirleyecek. Dahasını söylediler, ne kadar doğru bilmiyorum. Mihraptaki imamın dahi diploması sahteymiş. Vay bizim halimize. Şu memlekete bakın. Dağdaki teröristi ıslah edeceğiz. Peki şehirdeki teröristler ne olacak? Bunları kim ıslah edecek? Çünkü dağdaki teröristin besleyicisi şehirdeki teröristlerdir. Öyle ki şehirdeki teröristlerin de her taraftan destekçisi var. Her taraftan çıkış yolu buluyor. Eşek arıları gibi ne kanun tanıyorlar, ne hüküm tanıyorlar, ne de ferman tanıyorlar. Olan garibana oluyor. Olan bir lokma ekmek zoraki bulan garibana oluyor. Eskiden bir Türk filmi vardı. Öyle diyorlardı röportajında. Baba ne iş yapıyor? Sütçülük yapıyor. Nasıl temin ediyorsunuz sütü? 2 tane ineğimiz var, 20 litre süt veriyor ama biz 100 litre süt satıyoruz. Bu nasıl oluyor? Sular kesilmediği müddetçe sıkıntı yok. Şimdi film değil artık hayatın ta kendisi. Öyle bir noktaya geldik ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam innel helale beyinun ve ennel haram beyyun. Ya haram belli, helal de belli. Ve beynehuma müştebihat. Ya bunların arasında karışık olanlar var, gri renginde olanlar var. La ya'lemuhunne kesirun minen nas. İnsanların çoğu bunu bilmez. Ya bırakın artık şüpheleri. Biz helal ekmeğimizi artık üfleyerek yiyoruz. Nan aziz zehirliyor insanı. Bu memlekette bunca kanser hastalığı neden arttı ki? Bu memlekette bu kadar hastalığın çeşidi neden ki? Devlet hastaneleri dolu, özel hastaneler dolu. Neden potansiyel hasta olduk? Sebep? Çünkü yediğimiz gıdalar Allah kitabı keriminde Açık ve net olarak haram kıldığı hayvanlardan bir tanesi de nedir? Domuzdur. Ama bugün domuzun yağının da türevlerinin de girmediği hiçbir yer kalmamış be. İlaçtan tutun, gıdadan tutun, kozmetikten tutun, temizlik malzemelerinden tutun, her noktada domuzun yağı ya da türevleri kullanılıyor. Daha iyi anlamanız açısından Allah affetsin ama şu cümleyi kurmak zorundayım. 60-70 sene bir ömür süren bir insan kilolu bir domuzu yemiş oluyor. Hocam ne diyorsun? Ben bir şey demiyorum. Gıdaların içindeki malzemeler yazarlar. Ama açıktan yazmazlar. Bunun içerisinde domuzun yağı vardır veya türevleri vardır yazmazlar. Ya E470, E480 böyle bir kod koyarlar. Benim insanım ne bilsin E472 ne demek? E472 domuz demek. Girmeyen yer var mı? Yok. İlacından, ekmeğinden, dikkat edin sabunundan, şampuanından, aklınıza gelebilecek hayatın her noktasında. Nasıl bir memleket burası? Ama bunları yapanlar da ne oluyor? İşte gıda tüzüğüne uygun. Mesela renklendirici katar işte bazı ürünlere. Kimse ona ses çıkartmaz. Katkı maddesi katar. Niye? Bu resmidir. Bu da resmi terörist. Ya arkadaş, katkı sağlanan her şey tağşiş değil mi? O maddenin özelliği bozulur. Ya bir yoğurt getiriyorsun dolaba koyuyorsun 15 gün 20 gün bozulmuyor. Bu nasıl bir şey ya? Ne demek bununla oynadılar demek. Tağşiş oynamak demek. Özelliğini bozmak demek. Gidiyorsun efendi yumurta alacaksın. Gezen tavuk, yatan tavuk, oturan tavuk. Ya tavuk tavuktur. Yumurtası da organik oluyormuş. Ya şu memlekete bakın. 21 günde bir civciv yumurtadan çıkıyor. 40 gün içerisinde 3 kilo olarak sofraya geliyor.
Ya Allah aşkına kimse sormuyor bunu. Sordum o zaman, bir üretme çiftliğe gittim, sordum nedir? Bizim tavuklar diyor özel diyor. Ya sizin tavuklar uzaydan mı geldi? 40 günde 3 kilo olur mu bir civciv? Oluyor, niye? Şişirirler de ondan. Zaten şişirirler, 3 kiloyla keserler. Sonra o 3 kiloluk civcivin eti tezgaha 4 kilo olarak gelir. Bilmem bir şeylerde şırınga ederler. Sonra gelir cumaya, Allah'ım sen kabul et. Allah Celle utlu ma uhiye ileyke minel kitab ve akimus salah. Muhammed'im aleyhissalatü vesselam şu kitabı oku, Kur'an'ın ayetlerini oku, sana vahyedilen oku ve namazını huşu üzere kıl. İnna salata tenhanil fahşay vel munker. Çünkü bu namaz seni kötülükten alıkoyar, haramdan alıkoyar, yanlıştan alıkoyar. Sen eğer mizanda, terazide, ölçüde, tartıda sahtekarlık yapıyorsan senin elin tekbire kalkmamıştır. Sen eğer insanların gıdasına bilmem ne katkı maddeleri katıyorsan senin elin hiç duaya kalkmamıştır. İşte dağdaki teröristten daha büyük teröristler gıda teröristleri. Ve bugün hepimizi zehirliyorlar. Ekmek yemeyin diyor, ekmekten uzak durun diyor. Ya ekmekten uzak durulur mu? Temel gıda bu. Siz sorun şunu o fırıncı amcalara. Ya fırıncı amca, bu tam buğday ekmeği de bu yanındaki ne, hangi buğdaydan? Bu nasıl olur? Bizim bildiğimiz ekmek buğdaydan olurdu. Şimdi ne oluyor da bu tam buğday ekmeği oluyor da bu samandan mı oluyor? Yoksa yalandan mı oluyor? İşte asıl terörist bunlar. Peki devlet sen ne yaparsın bu teröristlere? Efendim, dana salam diye, sucuk diye eşek eti satmışlar. Sofralara gelmiş. Bakanlık da tespit etmiş, basmış cezayı. Aferin be. Sonra o dana salam sucuk başka isimden gelmiş tekrar sofraya. Bu sıra ne katmış? Eşeğin yanına bir de çok ah buyurun it eti katmış.